Sanayi komuta, araç yangını, araç yangını.
Komuta Sanayi dört. Diş Hastanesi kavşağı. Araç yangını için çıkış yapıldı.
Trafik kazası, yangın ve boğulma gibi her türlü acil müdahale gerektiren durumda vatandaşların yardımına koşan profesyonel kadrosu, modern araç ve ekipmanlarıyla itfai olaylara hızlı ve etkin bir şekilde müdahale ederek olası can ve mal kayıplarının önüne geçen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi gücüne güç katmaya devam ediyor. Araç filosu ve ekipmanlarını geliştirerek müdahale hızı ve kapasitesini devamlı artıran Büyükşehir İtfaiyesi, yangın ve acil durumlara daha hızlı ve etkili müdahale edebilmek için son teknolojiyle donatılmış tablet navigasyon sistemlerini kullanmaya başladı. Araçlara entegre edilen sistemler sayesinde trafik yoğunluğu ve yol koşulları değerlendirilerek en uygun rota belirleniyor ve böylece zaman kaybının önüne geçiliyor.
Komuta Sanayi dört. Diş Hastanesi kavşağı. Araç yangını için olay yerindeyiz.
Acil durumlarda saniyelerin bile önemli olduğu anlarda ekipler bu sistem sayesinde hızlı ve güvenli bir şekilde olay yerine ulaşabiliyor. İhbar akış süresi tablet navigasyon sistemleri ile birlikte seksen dokuz saniyeden ortalama on yedi saniyeye düşüyor. Yeni sistemin şehir ve itfaiye teşkilatı için önemine değinen Büyükşehir Belediyesi İtfaiye ve Afet İşleri Dairesi Başkanı Onur Erdi şunları söyledi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak e, şu an tanıtımını yapmış olduğumuz sistemlerin bizim için çok büyük e, önem arz etmektedir. Şöyle ki e, bizim yardıma muhtaç ve bizden çağrı olarak yardım isteyen bir vatandaşımıza ulaşma sürelerimiz çok önemlidir. Şu anki tablet navigasyon sistemleri bizim bu yardıma muhtaç vatandaşımıza, yardım isteyen, çağrı yapan vatandaşımıza ulaşma sürelerimizi çok ciddi şekilde düşürmektedir. Bunu örnekle anlatacak olursam, önceki uygulamamız, önceki uygulamalar, e, uygulamamız e, bir acil durumda bulunan vatandaşımız yüz on iki çağrı merkezimizi arıyor. yüz on iki çağrı merkezimizde ön operatör, ön çağrı operatörü dediğimiz e, çalışanımız bu ihbarı alıyor. İhbarı alırken e, adresini kaydediyor vatandaşın ve bizim e, yüz on ikideki itfaiye masamıza aktarıyor. İtfaiye masamızda bu adresi almış olduğu e, adresi ilgili yakın olan istasyondaki Yakın olan adresteki istasyonumuza bildiriyor. Şimdi bu dört aşamalı bir süreç anlattığım şekilde. Şu anki tablet navigasyon sistemimizle biz bunların hepsini ortadan kaldırdık. yüz on iki çağrı merkezi operatörümüze, ön çağrı operatörümüze vatandaşımız aradığında adresini bir kez söylüyor. Bu adres bize tablet navigasyon sistemlerimize, araçtaki montajlamış olduğumuz tablet navigasyon sistemlerimize anında düşüyor. Bu sayede adres teyiti gerekmiyor. E, vatandaşın bizi aramış olduğu konumu bildiğimiz için ve tablet navigasyon sistemimiz bize şu avantajı mevcut. E, trafikte kapalı olan arterlere bizim itfaiye aracımızın girmesini engelliyor. E, artı vakaya gidilebilecek en kısa yolun e, sunumunu gerçekleştiriyor ve bu sayede az önce söylediğim gibi adres teyiti gerekmeden, adresi unutkanlık vesaire söz konusu olmadan ve adresin e, uzun bir güzergaha düşmesini sağlamadan bu tablet navigasyon sistemiyle yardıma bekleyen vatandaşa herhangi bir vakaya ulaşma süremiz şu an daha üç dört gündür kullanıyoruz. E, yaklaşık seksen dokuz saniyelik bir süreç şu an on yedi on sekiz saniyelere kadar düşmüş durumda. Bu bizim için büyük bir gurur. E, vatandaşlarımıza da trafikte sireni açık, tepe lambası açık itfaiye araçları gördüğünde veya işte acil durum araçları, ambulanslarımızı gördüğünde e, yol vermelerinin büyük önem arz ettiği. Çünkü bir hayata dokunmaya gittiğimizi bilmeleri bizim için çok önemli. E, ayrıca bize bu imkanları sunan, yani bu yatırımı yapmamıza imkan tanıyan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel Başkanıma da huzurunuzda bir teşekkürü borç biliyorum. Teşekkür ediyorum.